Bakıyoruz Türkiye'de yazılı görsel basında, kitle iletişim araçlarında son dönem e, ekrana çıkan arkadaşlarımız Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'nı değerlendiriyor, sondaj çalışmasını değerlendiriyor, deprem değerlendiriyor, finans değerlendiriyor, ekonomi konuşuyor, Gregory King kanunu anlatıyor, e, efendim uluslararası e, siyaset bilimiyle ilgili hoyratça değerlendirmeler yapıyor, diplomatik ilişkilerden bahsediyor. Yani bir her şeyologlar türedi Türkiye'de son dönem. Yani her konuda uzman, her şeyi kendisinin bildiğini iddia eden, akademik bilimsel değerlendirme yapan arkadaşlar. Böyle olunca da şöyle bir Böyle olunca da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor.
Ersan Hocam çok manidar bakıyor Rezan.
Ben Ersan abi özelinde söylemiyorum. Yani bilimsel akademik adam faiz enflasyon dengesini anlatıyor. Döviz kurundan bahsediyor. Bizler hukukçuyuz. Bu alanda uzman ekonomistler var, finansçılar var. Şimdi herkes kendi alanında değerlendirme yaparsa ve bunun toplum sosyolojisine etkisini anlatırsa kendi alanında söylediğin şeyin saygınlığı, güveni tartışılır hale gelmez. Ama sen sondaj anlatırsan, elini alıp depremle ilgili değerlendirme yaparsan, dış politika konuşursan o zaman hukukla ilgili söylediğin sözlerin de saygınlığı, güvenilirliği tartışılır hale gelir. Bu da Türkiye'nin ikinci temel problemi. Ne yazık ki bu her şeyologlar Türkiye'de türedi. Buna da bir an önce son vermek lazım. Sen hayat pahalılığının, bu ekonomik travmanın topluma sosyolojik olarak etkilerinden bahsedebilirsin. İnsanların kredi borcunu ödeyememesi, temel ihtiyaçlarını karşılayamaması, çocuklarını okutamaması, K D V indirimi, bunun topluma nasıl yansıması olacak? Ama kalkıp e, e, ekonominin, finansın temel paradigmalarıyla bu mevcut süreci yorumlamaya çalışırsan, hı hı. işte faiz, enflasyon dengesinden bahsedersen, Gregory King kanunundan bahsedersen, ya bir hukukçunun bunları yapmaması lazım. Bunu söylüyorum.
Evet, siz tamamlayın o zaman.
Şimdi e, bizim burada toplumun temel sorunlarını tartışmamız, bunlara sessiz ve seyirci kalmamamız hiçbirimizin hukukçuluk kalitesine eksiklik getirmez. Böyle bir şey yok. Herkes yazdığıyla, kitaplarıyla, makaleleriyle, konusunda uzmanlığıyla konuşur. Dolayısıyla bizim bazı yerlerden yazılı ve sözlü bilgi desteği alıp bunları toplumun duyarlı olduğu konularda bu ekranlarda tartışmamız boynumuzun borcu. Borcu.
Ya da konuların siyasi yansımalarını.
Bunu, bunu, bunlar, bunların her
Evet.
Tabii siyasi ve sosyolojik yansımalar, evet, onu kastediyorum.
şeyi bilip bilmemekle bir alakası yok. Ben e, öyle öyle düşünmüyorum. Rezan kardeşimin söylediği doğru. O iğneliyor bizi. Laflarını biz alıyoruz onları. Yutmuyoruz. Cevabını veririm. Sorun değil ama biz burada kardeşim toplumun toplumun sorunlarına, vatandaşın sorunlarına duyarsız kalan kalkar giderim ben, öyle bir şey yok. Ben iki yüz on yedinci maddeyi tartışacak değilim. Onun yeri burası değil.
Şimdi şöyle, benim benim kastım şuydu tam olarak.
Onun yeri burası değil. Yoksa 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 şey, Rezan benim gibi ceza hukuku profesör ne?
Özgür Demirtaş,
Yazmışım elli kitap, yazmışım binlerce makale.
Öz, Özgür,
Burada söz söyleyebilme hakkına, kapasitesine sahip değil.
şimdi
Ne konuşuyorsunuz siz? Ha, öyle bir şey yok.
bitti mi hocam? Bitti mi?
Öyle bir dünya yok. Herkes eserleriyle konuşur, ortaya koyar.
Yok, biz çok güzel burada
Öyle bir şey
Bir dakika, bir dakika, ben
konuşuyoruz, tartışıyoruz.
yok.
konuşacağım.
Öyle bir dünya yok.
Öyle bir noktaya tabii ki tabii tartışacağız.
Yok,
Evet.
Devam ederse cevabını alır.
yok, yok. Şimdi
Tamam.
Söyleyeyim.
hocam beni tehdit etme devam ederse.
Öyle bir şey. Ben sizi
Yok yok,
Ben seni
tehdit etmiyorum.
ne olur lütfen.
dinledim. Sen de beni dinle.
Bana laf koyma.
Şimdi bir dakika.
Lütfen öyle bir noktaya
Lütfen. Bir
Laf konuşacağım.
gitmeyelim.
dakika, bir dakika abicim. Benim tamam sen konuş, yanlış alınmışsa bitti mi?
Ben lafı kendi üstüme alındım. Kusura bakma. Ya, kusura bakma.
Bitirdin mi? Bitirdin mi?
Yoksa ben niye bir
Tatlıya bağlayalım.
Peki.
şey Rezan'la tartışmaya gireyim?
İkinci bir.
Ben Ersan Bey'i kastetmemiştim. Üstüne alınmış, alınabilir. İki, yayını terk edebilir, o kendi tercihidir. Yani yayını terk, terk edeceğim tehditlerinin muhatabı biz değiliz. O kendi takdiri ve tercihidir. Üç, Özgür Demirtaş'ın söylemlerine katılıyorum. Benim buradaki kastım çok netti, tekraren söyleyeyim. Hı hı. Kalkıp bir bilim alanına ilişkin kuramlardan bahsediyorsun. Çıkıp deprem konuşuyorsun, sismik fay hattından bahsediyorsun, dış politika konuşuyorsun, arz talep elastikiyeti diyorsun, Gregory King kanunu diyorsun. Bunların toplum hayatına, toplum sosyolojisine ve siyasete olan etkisini hukukçu konuşur. Ama hukukçu kalkıp burada bilimsel kuramlardan bahsetmez. Ersan Bey'in bilimsel yeterliliğine tabii ki saygımız var. Bizim arkadaşımız, bir kardeşlik hukukumuz da var.
Ben senin abinim. Bırak arkadaşını ya.
Abimiz, he, abi tamam arkadaşımız, abimiz.
Sen biraz önce bir söz söyledin.
Şimdi bir dakika.
Yani tamam tahammül ediyorum da öyle yok, öyle bir şey.
Bir, bir dakika.
Yani sen beni burada bozuk para gibi harcayamazsın.
Ben de, ben, bir dakika, bir dakika.
Öyle bir şey yok.
Bir dakika ben bitireyim ya, ben seni dinledim.
Yani bitiriyorsun da bak yine laf koyuyorsun, yine cevabını alacaksın.
Ben konuşabilecek miyim?
Konuşursun, cevabını vereceğim. Ben bunu size kaç
Ben sözüm kesilecekse ben dinleyeyim.
O zaman bunu
defa uyardım. Bu olursa dedim bak bu program çıkmaza girer.
Ben sözümü ben
Ben bunu size
böyle bir şey
bitirebilir miyim?
söyledim daha önce. Yok öyle bir şey.
olmuyor şu anda hocam. Lütfen sakin
Yok yok yok.
Bitirebilir miyim?
olalım.
Yani
Tatlıya bağlayalım bunu.
Şimdi burada herkesin kendine göre bir ağırlığı, ağırlığı var.
özür dilesin bitirelim.
Burada ben, ben bir dakika, bir dakika.
Küçüktür. Büyüğünden özür dilemeyi bilecek. Öyle bir şey yok.
Burada herkes, ben senden özür dil, bak özür dilemek erdemdir.
Özür dileyeceksin. Öyle bir şey var mı ya? Biraz önce söyledin. Ben bunu yapsam senden özür dilerim ya.
Özür dilemek erdemdir. Yanlış bir şey yapsam dilerim.
Ben sana böyle bir özür dilerim. Ya yanlış yapıyorsun.
Ama yanlış bir şey yapmadım dilemem.
Beni hedef, hedef, hedef alıyorsun.
Ya senden bahsetmedim ben.
E, tamam.
Üstüne niye alınıyorsun ya?
E, o zaman devam ettirme bari ya.
Ya ya nasıl sen konuştuktan sonra nasıl devam ettirmeyeyim?
Bari devam ettirme ya.
Selami abi
Cevabını verdim.
Ben ya bana
konuştuktan sonra, bir dakika, Selami abi konuştuktan, Selami abi, Selami abi,
Şimdi şey, şöyle söyleyeyim size Serap Hanım. Cevap vermeye devam ederse cevap verecek.
arkadaşlar
E, yoksa çıkarım bak programdan.
Selami abi, Selami abi
Bence bence
Söylüyorum.
bakacağız
bunu bence bunu
çıkabilirsin.
ya
O, o kadar.
Hayır hayır.
tamamlayın, artık bir araya gidelim ve
Bir dakika. Hayır.
araya
sakinleşelim.
Serap Hanım, ben sözlerimin muhatabının kim olduğu çok açık. Tartışmaya mahal vermeyecek kadar aşikar. Burada çok bağıran, ilginç jest mimikler yapanlar haklı olmuyor. Hepimiz düşüncelerimizi saygısız ve ne, saygılı ve nezaketli bir şekilde hepimiz düşüncelerimizi ifade ediyoruz.
Ben bak yine bana laf atıyorsun. Bak bunlar laf atıyorsun, iğneliyorsun, bel altı yapıyorsun. Yapma gözünü seveyim ya. Ya bunları yapma bak.
Ben konuşmamın hiçbir yerinde Ersan Şen demedim.
Yapma bunları. Bak Serap Hanım, Serap Hanım ismimi söylemen önemli değil.
Dolayısıyla ben ben burada ben burada ben burada ben ben burada ben ya hedefe ya ben senden
Biliyorsun ceza hakkında hakarette bir kavram vardır. Matufiyet. Sen beni sen beni hedefe koyuyorsun biraz önce konuştuklarından dolayı. Bırak kardeşim ya.
arkadaşlar
ben senden sonra
Sen benim sen benim
Artık
konuşmadım mı hocam?
düşüncelerimi
sizler sizler
Kimse burada bitireceğim.
Nezancığım tamam tamam
İtibar suikastı yapamaz. Kimse bizim adamlığımızı, adamlığımızı ve hukukçuluğumuzu
ben yapmıyorum ya.
doğru tamam.
da tartışamaz. Biz nezaketi de saygıyı da biliriz.
Sen tartışmayı açtın. Ben de cevabını verdim.
Tercihen nezaketliyiz.
Ben cevabını verdim.
Anlatan mı?
Sen anladıysan anladın.
Sokağa da nezaketi de biliriz. Lütfen. Böyle bir
Devam ettirme bence.
peki bu
tahakkümvari bir yaklaşım, üstenci bir yaklaşım. Benim şu kadar eserim var. Sen şusun, ben buyum.
Kardeşim biraz önce söylediğin laf bana geldi.
Tartışma. Üstüne alınıyorsun.
Ben de cevabını verdim.
Üstüne alındıktan sonra cevap veriyorsun. Biz nezaketen sesimizi çıkarmıyoruz.
Bence büyütme bunu Rezan.
Susuyoruz.
tamam.
Sustukça daha fazla bağırıyorsun.
Rezan Epözdemir, sakinleşelim.
Tepemize çıkıyorsun.
Çok biz
Böyle bir yaklaşım olmaz.
Ya bırak Allah aşkına Rezan ya.
bizim bizim
Hepimiz burada meslektaşız.
Sen ne yaptın ne söylediğini
Hepimiz burada
bir, bir,
bilmiyorsun ya.
meslektaşız.
Bırak.
Sen
biz bir
Bir reklam
bilmiyorsun asıl.
araya
arası
Bırak sen
gidelim. Bir
verelim.
bilmiyorsun.
Bir
Hepimiz burada
Bırak.
sakinleşelim
reklam arası.
meslektaşız. Seni
sevgili seyirciler, bir ara.
Allah Allah.
kastetmiyorum. Üzerine alıp değerlendirme yapıyorsun.
Bir ara.
Alınırım ben tabii, bana söylüyorsun ya.
Ya